Evet, salgın hastalığın en yoğun, en yaygın olduğu yerlerden birisi de Mardin ilimiz. Dolayısıyla aşılanmanın da az olduğu illerden birisi. Biz vatandaşlarımızın aşı olması için ve Mardin'imizde yoğun bakım doluluk oranları da yüzde doksanları geçti. Kendi personelimizden de birçok arkadaşımız gerek karantinada gerekse hastanede yatıyor. Dolayısıyla biz e, halkımızın e, sağlığını kaybetmemesi için, sağlıklı yaşaması için, e, insanları sevdiğimiz için biz e, Vali Bey'le de yaptığımız istişare neticesinde bu karara vardık. Ezandan önce minarelerimizden vatandaşlarımıza aşı olma çağrısında bulunduk. Çünkü e, sağlığımız olmazsa dindarlığımız da olmaz. Sağlığımız olmazsa ibadetleri de yerine getiremeyiz. Biz halkımızı seviyoruz. Biz e, kardeşlerimizin aşı olmasını istiyoruz. Dolayısıyla e, hastalıktan e, kurtulmayı ve yakınlarına, kardeşlerine, sevdiklerine e, bulaştırmaması adına onları aşı olmaya çağırıyoruz. Ve güzel tepkiler de geliyor. İnşallah e, eskiki gibi mavi renge tekrar dönüşürüz. Vatandaşlarımız aşılarını olur. E, bu salgın illetinden de kurtulmuş oluruz inşallah. Günde iki defa öğlen ve ikindi vakitlerinde merkez camimizden e, anons yapılıyor. Cenab-ı Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin bizleri, e, alem-i İslam'ı, milletimizi en kısa zamanda bu hastalıktan kurtarsın inşallah.
Bununla söyleyecek olan sadece işin ehemmiyeti maalesef yani millete gösterilmek isteniyor. Yani durumun ne kadar vahim olduğunu Bir millete aktarılmak isteniyor. Ya aşı yapmanın her insan için, her vatandaş için ne kadar gerekli, ne kadar da önemli olduğu söyleniyor, açıklanıyor işte. Tüm duyarlı aşısı, aşısı şeyi zamanı gelmiş olan her insanın aşısını yapmasını ısrarla biz de yapmasını rica ediyoruz.
Aşı çağrısında bulundular. Kesinlikle aşılarını yapmaları lazım. Yani Mardin şu an kırmızı kategoride yüzde elli bir sınırındadır. Yani kesinlikle Mardin e, Devlet Hastanesi tıklım tıklım hastalar dolu. Yani bunun tedavisi kesinlikle aşıdır. Yani aşılarını yapmazlarsa gerçekten de zor durumda kalırız. Minareden yapılan e, çağrıya kulak verelim. Kesinlikle aşı son derece önemlidir. Yapılması gerekir.
Çok iyi oldu. Bir de geç kaldık biz Mardin olarak. Mardin birinci sıradayız. Yani herkes aşı olsa. Şu anda ben çok şükür ben aşımı oldum. Çok rahatım. Bir de çok günahtar olmayanlar. Kimsenin hakkını şey etmeyelim.